Selam, ben Tuğçe. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben bugün hiç planlamadığım bir video çektim gene. Yani planlamadığım video çekmek değildi. Planlamadığım yeni bir kitap alışverişi yapmaktı. Çünkü daha Nisan ayında henüz üzerinden bir ay geçmedi bile. Kitap alışverişi yapmıştım zaten ve o videoda da şöyle bir şey <laughs> söylemiştim. Ağustos ve Eylül ayına kadar bir alışveriş yapmayacağım. Ama planladığım gibi gitmedi hiçbir şey. Neden gitmedi? Çünkü her şey Stephen King <laughs> yüzünden, onun kitabının Türkçe'ye çevrilmesi, bu hafta raflarda yerini alması beni böyle bir alışveriş yolculuğuna, böyle bir hikayeye yöneltti. Billysummers, Stephen King'in bu ay Türkçe'ye çevrilen kitabı, son kitabıydı zaten. E, şu anda okuyorum, kitapla ilgili konuşacağım. Kitabı aldıktan sonra e, tabii ki de e, önüme başka kitaplar çıkıyor. E, kendi almak istediğim kitaplar var. Bazılarında indirime girenler vardı. E, bazılarında yoktu ama ben bunu da alayım, hadi bunu da okuyayım diye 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 gördüğünüz üzere güzel bir alışveriş yaptım. Bazıları burada değil. Onlarla ilgili videomu haftaya paylaşacağım. İkiye bölmek zorunda kaldım. Onu da açıklayacağım daha sonra. Şimdi kitaba gelecek olursak Stephen King, Billysummers, bu zaten karakterin ismi. Stephen King'in alışılan tarzının dışında harika bir kurgu var. Evet, şu an yüz elli sayfa kadar okudum. Aslında çok bir olay olmadı ama biliyoruz ki zaten sona doğru her şey karmaşıklaşacak. Ve karakteri gerçekten çok sevdim. Evet, korku, gerilim ya da fantastik bir kitap değil ama çok güzel bir aksiyon var. Yazarın tarzının dışına çıkması her kitapta gördüğümüz bir şey değil. Ama şu anda gayet keyifli ilerliyor. Kitapta bir kiralık katilimiz var. O son işini yapıp emekliye ayrılmayı planlıyor ve son görevini üstleniyor. Aynı zamanda bir role bürünmesi lazım gizlenmek için. Bir yazar taklidi yapıyor, bir yazar rolü yapıyor. Ve burada da aslında benim kafamda bazı endişeler oluşuyor. Buradaki karakterin son işini yapıp emekliye ayrılmayı planlaması, bir yazar rolüne bürünmesi. Acaba hani böyle bir haber okumadım ama Stephen King'in devamlı bir kitap yazmayı düşünmeyişiyle bağlantısı var mı? Kendi son vuruşunu mu yapmaya çalışıyor acaba o da? Bu beni oldukça üzer. Ha, dediğim gibi ben böyle bir haber okumadım. E, bakmak da istemiyorum. Öyle bir haber de görmek istemiyorum zaten. Bu sadece kurguda kalsın diyorum. Karakterle bir e, benzerlik olmasın, tesadüf olmasın. E, şu anda okuyorum. Okuduktan sonra, bitirdikten sonra hem spoiler vermeden e, genel anlamda bahsetmeye çalışacağım kitaptan. Hem de spoiler vererek anlatacağım. Çünkü bazıları okumak istemeyebilir. E, sadece hikayeyi bilmek isteyebilir. Sonunda ne olduğunu bilmek isteyebilir. Ya da başka bir şey. Ayrıca dizisinin yapılması planlanıyordu en son. Şu anda yayınlanmaya başladı mı, yayınlanmadı mı onu da bilmiyorum inan. Ona da bakacağım daha sonra. Kitap okumaya dün başladım. Bir günde yüz sayfadan fazlasını okumuşum. Bir iki gün içerisinde bitiririm diye düşünüyorum. beş yüz elli sayfa kadar, beş yüz yirmi sekiz sayfaymış kitap. Yani kitap biraz ağır başladı, şu anda bir olay yok. Ama sonrasında yaşanacakları, olabilecekleri iple çekiyorum.
Ve bu benim almadığım bir kitaptı. Onun için önce bunu göstermek istedim. Bir aile büyüğümün sohbet esnasında bana hediye ettiği bir kitaptı. Kitaplar hakkında konuşurken Balzac'ın biyografisi. Biyografi okumayı sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Ona da söylemiştim. Onun üzerine son okuduğu biyografi olan Balzac'ın kitabını bana hediye etti. Onun biyografisini. Bunu da okuyacağım. Okuduktan sonra paylaşırım. Ve neler aldım ona bakalım. Yani şöyle burada bunların hepsi ayrı ayrı geldi. Tek bir koli yok farkındaysanız. Çünkü ben teker teker sabah aldım, akşam aldım, bir de bunu alayım, aman bundan da alayım diye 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 hareket ettiğim için böyle oldu. Orhan Kemal'in yetmiş ikinci Koğuş isimli romanını aldım. Bu zaten yazarın başyapıtları arasında sayılıyor. Onlardan birisi olarak sayılıyor. En son geçtiğimiz hafta El Kızı isimli kitabını okumuştum. Ee, o kitapla ilgili daha henüz konuşma fırsatım olmadı sizinle ama ondan sonra bunu da okumak istedim hemen. Bir de Sait Faik'in Medarımaişetmotoru. <laughs> Kitabın ismini hep yanlış söylediğim için bu şekilde heceleyerek okudum. Bu da yazarın kaleminden çıkan ilk roman ve dönemin bin dokuz yüz kırklarda yazılmış o dönemin siyasi ortamında basılması sakıncalı bulunmuş ve o da bir yayın evi bulamayınca annesinin de maddi desteğiyle hangi yayın eviydi? Bir yayın evinde bastırıyor. Bir şekilde güç belada olsa basılıyor bu kitap. Ve şu anda bu sansürsüz hali. Bazı kısımlar sansürlenmiş tehlikeli bulunarak. Şu an okuduğum baskı sansürsüz haliymiş. Bunu da okuyacağım. Ve Hı, evet. Ve Tezer Özlü'nün üç kitabını aldım. Çocukluğun Soğuk Geceleri bu ilk romanı. Yazarın ilk romanı. Yaşamın Ucuna Yolculuk. Anlatı bu. Anlatı türündeki kitabı aslında Almanca olarak yazmış. Sonradan Türkçe'ye çevrilmiş. Yani yanlış bilmiyorsam henüz okumadım, araştırma yapmadım detaylı olarak ama bildiğim bu. Bir de yazarın ilk kitabı var. Bir öykü kitabı Eski Bahçe, Eski Sevgi isminde. Bunlar zaten oldukça kısa kitaplar. Kısa sürede bitebilir. Zaten çok sevilen bir yazar, çok okunan bir yazar. Ben de bu kitaplarını almayı tercih ettim. Bir diğer, bunu en son göstereceğim. Onu da en son göstereceğim. Şunları üste alabiliriz. Bunlar. Ha, bunlar <laughs> ben e, Japon edebiyatına merak saldım. Ben bu arada bunları tek tek tabii ki de kontrol ettim yani. Bir sorun yaşadım çünkü geçtiğimiz alışverişte. Ondan da bahsedeyim buna geçmeden önce. E, son aldığım kitaplardan birisinin sayfaları eksik çıktı ve ben bunu çok geç fark ettim. Yani neredeyse on gün sonra fark ettim. Kitabı kontrol etmemiştim. on beş sayfası kadar silik çıktı. Amazon'a iade talebinde bulundum. E, sürem doldu zannetmiştim önce ama meğerse dolmamış. İade talebinde bulunduğumda bu sebepten dolayı iade etmek istediğimi söylediğimde bana aynı gün içerisinde para iademi yaptılar ve kitabı geri göndermemem gerektiğini, yani kitabı göndermeme gerek kalmadığını söylediler. Yani tabii ki böyle bir durum hiçbir zaman yaşanmasın, yaşamayalım, hoş değil ama eğer yaşarsanız da en azından karşılığında böyle bir kolaylık sağladıklarını bilin sizler de. Umarım ben tekrar yaşamam. Onun için bunları yani tek tek <laughs> kontrol ettim. Böyle hepsi açık.
Ben bu yıl iki bin yirmi iki yılında Japon edebiyatına merak saldım. Yani okumaya başladım. Farklı türlerde kitaplarını okuyorum. Bir de polisiye türünde kitaplarını okumak istedim. Şeytanın Çırağı bunlardan birisi. Bu bir polisiye roman. Japon polisiyesi. Bir de Aynalar Cehennemi ve Diğer Öyküler şeklinde yine polisiye bir kitap ama bu öykülerden oluşuyor. Ben bu yazarları daha önce okumadım. İlk kez okuyacağım. Bir de fantastik bir kitap var. Öykü kitabı Yeşil Bambu ve Diğer Fantastik Öyküler. Yani bunları daha önce bana öneren olmamıştı. Açıkçası hiç karşıma da çıkmadı. Sosyal medyada da o kadar kitap <laughs> hesabını takip ediyorum ama hiçbirisine de denk gelmedim açıkçası. Ama daha sonra bin kitaptan baktığımda oldukça sevilen kitaplar. Anne ne yapıyorsun? Ben konuşuyorum ya burada. Buraya otur oturacaksan. Gel. Gel buraya otur. Yer mi yok sana? Gel. Dediğim gibi bin kitaptan baktığımda da oldukça sevilen kitaplar olduğunu görüp oradaki yorumlara güvenerek de almış bulundum. Bakalım sevecek miyim? Son olarak da asıl kitaplardan önce son olarak da modern klasiklerden Jules Verne'nin iki kitabını aldım. Birisi Ay'a Yolculuk. Bilim kurguyu da seviyorum zaten. Yazarın daha önce birkaç kitabını da okumuştum. Bir de Zakarus Usta. Bu kitabı aslında hiçbir araştırma yapmadan aldım. Direkt aldım yani. Ama bunu biliyorum. Bu önemli bir kitap çünkü zaten bilim kurgunun babalarından olan Jules Verne bunu insanoğlu aya ayak basmadan yıllar önce, yüz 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 elli yıl kadar önce yazıyor. O yüzden bu anlamda bence insanlık için önemli bir kitap. Bunu da okuyacağım. Bu aslında kalınmış beklediğimden. Yani hakkında detaylı konuşulması gereken bir kitap bence. Bunları da okuyacağım. Bunların fiyatları zaten uygundu ve şimdi burada <laughs> dört tane çok güzel kitabım var. Stephen King kitapları dördü de. Öncelikle Doktor Uyku. Medium kitabını okuduysanız biliyorsunuz oradaki Danny karakterini unutamamışsınızdır muhtemelen zaten. Yazarın en iyi yapıtlarından bir tanesiydi. O karakter de oldukça seviliyor. Ben de çok seviyorum. Oradaki Danny karakterinin yıllar sonraki halini görüyoruz aslında bu kitapta. Yani henüz okumadım ama bunu biliyordum. Uzun zamandır alıp okumak istiyordum. Bir türlü fırsat olmamıştı. Bunu okuyacağım. Danny karakterinin yeni bir macerası mı denir? Yeni bir yeni bir versiyonu mu denir artık, ne denir? Okuduktan sonra karar vermiş olacağım buna da. Ve Stephen King'in diğer bir kitabı Çağrı isimli kitap. Bu da bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yazdığı kitaplardan bir tanesi. İlk kitapları arasında yani. Bunu okumamıştım. Açıkçası merak ettiğim kitaplar arasında değildi ama Dedim bir bunu da alayım. Hadi bunu da alayım dedim. Bunu da aldım. Ve bu ikisi de Stephen King kitabı. Diyeceksiniz ki niye bu kadar sardım bu adamın kitaplarına bu ara? Zaten çok seviyorum. Kitaplarından önce filmleriyle onunla tanışmış bir insanım. Filmlerini, senaryolarını da çok seviyorum. Kitaplarını da çok seviyorum. Evde okuduğum ve okumadığım kitapları mevcut. Ben bunları da aldım ki bunları okuduktan sonra yazarın Kara Kule serisine başlamak istiyorum. O seriye başlamadan önce mümkün olduğunca fazla sayıda kitabını okumak istediğim için böyle bir Stephen King <laughs> alışverişi yaptım. Aldığım bir diğer kitap ise Tepki isimli kitap. Burada da yine ilk kitabı Göz kitabındaki gibi telekinetik güçleri olan bir çocuk var. Anladığım kadarıyla hatta bunun filmi varmış. Yani film filmini izlemiş olabilirim. Çünkü çok fazla filmini izledim. Hepsini tek tek isimlerini hatırlamıyorum ve çok eski zamanlarda izlediğim için de ayırt edemiyorum açıkçası. Okuyacağım bakalım, yeni filmini de izledikten sonra sizinle paylaşacağım. Ve bir de ben yazarların, yani aslında sadece yazarların değil, tarihi isimler, yani kendi alanında iz bırakmış isimlerin nasıl o noktaya geldiklerini kendi ağızlarından dinlemeyi seviyorum. Bu kitapta da Stephen King Yazma Sanatı isminin kitabında da kendisinin nasıl bir yazarlık süreci geçirdiğini, bu evrelere nasıl geldiğini anlattığını görüyoruz. Yani göreceğiz, okumadım henüz. Ve anladığım kadarıyla ikinci yarısında da kitabın yazar olmak isteyenlere, yazmak isteyenlere bazı önerilerde, ipuçlarında bulunmuş. Bunu da okumak istiyorum. Gerçekten seviyorum. Onun gibi e, bu şekilde üretken olan bir yazarın nelerden bahsettiğini okumak için sabırsızlanıyorum. Şu anda bahsedeceklerim bunlar. Bunların devamı da var. on on beş kitap varsa burada bir sekiz on belki <laughs> on bir on iki kitap daha var. E, bazıları kargoda. Onları bekliyorum. Onlar geldikten sonra video çekeceğim. Neden ikiye bölüp onu söyleyeyim. Bir önceki çektiğim alışveriş videomda neredeyse altmış kitaptan bahsetmişim size. Ama ben kendi videomu izlediğimde şunu fark ettim. Çok fazla kitap var ve insanları da sıkmamak adına böyle hızlı hızlı gösterip gösterip geçmişim. Bu benim hiç hoşuma gitmedi. Çünkü ben burada kitaplarla ilgili bilgi vermek için video çekiyorum. En azından birkaç cümlede olsa konuşamadıktan sonra o kitabı böyle göstermenin benim için bir mantığı yok. O videomu sevmediğim için artık kendimce bir karar aldım. E, kitaplarla ilgili birkaç cümlede olsa konuşabilmek için e, çok fazla kitaptan aynı videoda bahsetmeyeceğim. Çünkü belki siz o kitabı kitaplığınıza bekletiyorsunuzdur ya da almak istiyorsunuzdur. Belki benim orada söyleyeceğim ufacık bir kelimeyle, bir cümleyle bile kararınızı değiştirip onu okumaya başlayabilirsiniz ya da almaya karar verebilirsiniz. Buna, bu anlamda faydam dokunacaksa bence böyle yapmam gerekiyor. Ve orada beklediğim iki tane kitap var. Şurada göster. Bu kitaptan bir liste yapıyorum şu anda. Yani muhtemelen bu liste uzayacak. Kitabın içinde Stephen King'in adını geçirdiği bazı kitaplar ve yazarlar var. Onlarla ilgili ufak bir liste tutmaya başladım. Sonuna gelene kadar kaç tane kitap çıkartmış olurum bilmiyorum ama iki tane kitap çok merak ettirdiği için beni, yani buradaki anlatılışından sonra ben onlara siparişini verdim. Onlar da gelsin.
İkinci yarısında, <laughs> alışveriş videosunun ikinci yarısında o zaman çekip paylaşırım sizinle. Şu anda söyleyeceklerim bu kadar. E, Nisan ayında çok verimli bir okuma yapamadığım için, yani istediğim hedefe ulaşamadığım için Nisan ayı okumalarımı ayrı bir video olarak paylaşmayı düşünmüyorum. Mayıs ayında okuduklarımla birleştiririm muhtemelen. Nisan ve Mayıs ayında okuduklarım şeklinde. Şu anda söyleyecek farklı bir şeyim yok. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.